Herkese merhabalar. Bugün SEO ile ilgili yanlış bilinen bazı durumları ben açıklamak için özellikle bir yayın oluşturmak istedim. Arkadaşlar, SEO göründüğü gibi, dışarıdan göründüğü gibi ne çok basit ne de çok zor bir sistem değil bir kere. Bunu unutmayalım. İkinci önemli nokta şu ki SEO yapmak isteyen herkes emek verdikçe ortaya koyduğu çalışmayla her şekilde başarılı olacaktır. Eninde sonunda başarılı olacaktır. Yani çünkü bu bir inşaat alanı. Web sayfanızı bir inşaat alanı olarak göreceksiniz. Bu inşaat alanında kolonları nereye yerleştireceğinizi biliyorsanız, sıvayı nereye yapacağınızı biliyorsanız, boyayı hangi dereceyle ne şekilde yapacağınızı biliyorsanız emin olun SEO hizmetini yaparken de bütün bunları not alarak, bunları destekleyici çalışmalar yaparak başarılı bir noktaya gelebilirsiniz. Şu an bugün tarihimiz Kasım ayının 10'u, yani 2023'ün Kasım ayının 10'undayız. Burada tarih vermemin sebebi şu: güncel SEO uyumlu makaleler ve güncel SEO haberleriyle ilgili ben sürekli yabancı yayınları takip ederek Google'ın haberlerini sürekli bir şekilde takip edip buna göre bir yol yordam izlerim. Arkadaşlar, en son şu an Google'ın duyurduğu en son SEO hizmetleri içerisinde yapay zeka botlarının SEO uyumlu makaleleri dolaşırken makale içerisinde birden fazla anahtar kelimeyi imlemenize müsaade edecek. Ama en fazla 2 veya 3 anahtar kelime. Yani atıyorum, örnek veriyorum. Sizin makaleniz Babel ayakkabı ile ilgiliyse, Babel marka bir ayakkabı satıcısıysanız, Babel marka ayakkabıdan bahsederken bunu anahtar kelime olarak kullanacaksınız. Bunun yanında Babel'in terlikleri varsa Babel terliklerden de bahsedebilirsiniz. Babel'in başka çeşit ürünleri varsa onlardan da bahsedebileceksiniz. Ve bunları imlediğiniz zaman, yani bold yaptığınız zaman Google bunları da anahtar kelime olarak ve sizin makalenizin dürüst bir makale olduğuna kanaat getirecektir. İkinci yeni bir uygulama da şu ki, evet, anahtar kelimeyi Google her ne kadar ben önemsemiyorum, anahtar kelimeyi keyword bölümüne girmeyin dese de arkadaşlar siz anahtar kelimelerinizi mutlaka ama mutlaka girin. Girmeye devam edin. Google'ın bulmadığını Yandex bulur. Onun da bulmadığını Bing veya diğer browserlar bulur. Size şu kadarını söyleyeyim. Bugün dünyadaki yapılan araştırmayı söylüyorum size. Dünyada en çok kullanılan arama motoru %85 ile Google.
Doğrudur. Ancak kalan %15'in içerisinde %12'lik bir paya sahip olan bir Yandex var ki Yandex Metrika ve Yandex'in diğer bazı alanlarına siz web sayfanızı yaydıkça web sayfanız gerek normal internette gerekse dark web kanalına Yandex aracılığıyla çok rahat bir şekilde erişim sağlanabiliyor. Onun dışında kalan diğerleri de Bing, işte Edge vesaire vesaire bunların aldığı paydır. SEO uyumlu makaleyi yazmak tek başına yetmez arkadaşlar. Bir web sayfasının baştan sona analizini yapabilmeniz lazım. Bir web sayfasının baştan sona analizini yaparken şunları yapmanız gerekir. 1. Bu web sayfasının WHOIS sorgulaması nedir? Yani ne zaman kuruldu bu web sayfası? Buna bakmanız gerekir. Buna baktığınız zaman burada iki önemli şey vardır. WHOIS sorgulamasını yaparken ne kadar eski bir domaine sahipseniz, ne kadar eski bir domaine sahipseniz aslında otorite puanınız o oranda artış gösteriyor olması lazım. Eğer artış göstermiyorsa burada bir sıkıntı var dersiniz. Diğer önemli kısmı ise WHOIS sorgulama sırasında aldığınız domainin birebir bulunduğu sunucunun durumudur. Sunucu acaba resmi kanallara kaydını yapmış mı yoksa paravan bir sunucu mu? Bunlara bakmanız gerekiyor. Bunlar sizin sitenin kalitesini bana gösterirken benden önce Google'a göstermektedir. Diğer bir nokta, analizi yaparken SEO analizinden bahsediyorum. Yani bunun iç dış meselesi yoktur. Hepsi karışıktır. Domain sorgulamasını bu şekilde yaptıktan sonra domainin hızına bakarsınız. Yani mobil uyumluluğu ve kullanıcı arayüzü ne kadar kullanıcıya elverişlidir, buna bakarsınız. Buna bir puanlama verirler. İç SEO içerisinde örnek veriyorum, başlıklar dediğimiz kısımlarda title'lar acaba 60 karakteri geçiyor mu? Onun dışında kısa açıklamalar 200 karakterin üzerinde mi? Onun dışında kısa açıklamaların geçtikten sonra diğer açıklamalar acaba 600'ün üzerinde mi? Normal açıklamaları. Keywords girilmiş mi? H1 etiketi girilmiş mi? H2 etiketleri girilmiş mi? Bütün bunları analiz etmeniz lazım. Bunların analiz edildiği belli başlı sayfalar var. Onları da zamanı gelince ben hepsini açıklayacağım ve ücretsiz bir şekilde bunları sorgulayacaksınız. Daha sonra SEO'ya uygun bir web sayfası mı değil mi ya da SEO puanı kaçtır diye merak ediyorsanız bunu yine yapmanız gereken şeylerden bir tanesi mutlaka ama mutlaka bu web sayfasının görsel optimizasyonu ne kadar yapılmış ve otorite puanı ne kadardır?
Bugün Google artık şunu kabul ediyor. Sadece sayfa otoritesi önemli değil diyor benim için. Benim için sayfa otoritesinden ziyade ana sayfanın otoritesi çok önemlidir. Yani ana sayfanda mobil görünürlük, kullanıcı deneyimleri sıkıntısı varsa senin istediğin kadar backlink'in olsun, istediğin kadar tanıtım yazıların olsun, sana orada puan kıracaktır. Dolayısıyla biz otorite puanına bakarken otorite puanımızın, misal veriyorum, 3 aylık bir web sayfasının otorite puanının 30'u geçebilmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer 30'u geçmiyorsa bu web sayfasında bir sıkıntı vardır demeniz gerekiyor. Benim şu an bünyemde çalışan ve düzenli SEO işlerini yaptığım web sayfalarının 6 ayı doldurmuş olan web sayfası 50'nin üzerindedir genelde. Ve bunlar e-ticaret sitesi arkadaşlar. Blog sayfaları değil. Yani böyle birilerinin örnek alıp evet bak böyle bir sayfa var diyebileceği blog veya haber sayfaları değil bunlar. Haber sayfaları zaten uçmuş durumda. Yani burada benim kastettiğim web sayfasının analizini yaparken, SEO analizini yaparken bütün bunları göz önünde bulundurmanız lazım. Bu sayfanın trafiği ne kadardır? Aylık ortalama trafiği önemlidir. Alınan backlinkler önemlidir. Varsa tanıtım yazıları önemlidir. Siz eğer spam backlink alırsanız sayfanızın yukarı yerine aşağı çekersiniz. Backlinkler nasıl aranır? Yani ortalama akşam bazen bir daldığımda üniversite sayfalarından veya işte diğer .com sayfalarından backlinkleri çalışıyorum. Hangi sayfalarda backlink alınabiliyor diye. Ücretsiz tabii ki. Bunların hepsini ücretsiz buluyorum. Hiçbirine para ödemiyorum. Bunları arattırırken Google'dan nasıl bunları bulacağınızı hepsine tek tek değineceğim. Zamanı geldiğinde siz kendi backlinklerinizi nasıl oluşturacağınızı da öğreneceksiniz. Tanıtım yazılarınızı nasıl yazacağınızı da öğreneceksiniz. Sizden tek ricam, web sayfanızı analiz ederken siz kendinize ne kadar dürüst olursanız, web sayfanızda ne kadar çalışma yaparsanız Google'da size o kadar dürüst davranır. Hiçbir şekilde hakkınız yenmez arkadaşlar. Ve özellikle bazı sayfalar var ki bu sayfalarda ara ara kendi sayfanızı ve anahtar kelimelerinizi denettirmenizi istiyorum. Üzerinizde şikayetler var mı? Web sayfanız acaba bloklu mu? Yani engellenmiş mi? Başkaları tarafından şikayet edilmiş misiniz? Bunların hepsinin denetlenebilmesi gerekir. Biz yani son olarak şunu söyleyeceğim. Web sayfanızın yazılımsal kısmı çok profesyonel ekip tarafından yapılmış olabilir. Veya çok dandik bir ekip tarafından da yapılmış olabilir. Sizin burada dikkat etmeniz gereken web sayfanızın hızlı çalışması ve navigation dediğimiz, yani web sayfanızın içine gelen müşterinin, kullanıcının rahat bir arayüzü deneyimi görmesi lazım.
Örnek veriyorum, bir haber sayfası olduğunuzu düşünüyorum. Haber sayfasındaysa orada kategorilerde Türkiye haberlerini görmek isterim. Yerel bir haber sayfasıysanız örnek veriyorum Niğde Anadolu Haber.com.tr. Daha önce SEO hizmetini yaptığım bir sayfa. Bu sayfaya baktığımda, girdiğimde Niğde ile ilgili haber görmek isterim yani. Dolayısıyla Niğde Haber diye orada bir kategori görmek isterim. Anahtar kelime aynı şekilde bütün makalelerde Niğde haberi bas bas bağırmasını isterim. Neden? Sayfanın içerisine siz ne kadar etiket ve anahtar kelime gömerseniz sayfanızın kalitesi o kadar Google nezdinde artacaktır arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Siz bir peynir satıcısısınız ama web sayfanızda örnek veriyorum yine 100 çeşit peyniriniz var. 100 çeşit ambalaj, gramaj farkı falan var. Ama siz oradaki ürünlerin dışında blog ve diğer kategori ve diğer kısımlarda 100 ürünlük bir web sayfası için sadece 20 tane peynir kelimesine değinmişsiniz. 20 tane peynir kelimesine değinirseniz Google sizi 5. 6. sırada çıkartır. Hatta belki de çıkarmaz. Neden? Çünkü siz satmak istediğinizi kendinize 50 defa diyebiliyorsanız, ben peynir satıyorum, ben peynir satıyorum diyebiliyorsanız web sayfanıza da bunu diyeceksiniz arkadaşlar. Yani kategorinin ismi kahvaltılık olabilir. Kahvaltılığın açılımında işte yöresel peynirlerimiz, %100 doğal peynirlerimiz, şu bu peynirimiz, bu peynirimiz diye bahsedebiliyor olmanız lazım. Bahsettiğim şey bu. Çünkü Google botları acımadan geliyor. Gelip kategorinizi incelediğinde aa sadece başlığı eklemiş, aa boş, direkt spam diye ekleyip geçecekler. Yani onlar sizin web sayfasını gelirken kara kaşınız kara gözünüz için gelmeyecek. Siz bahsettiğiniz kadarıyla sizin ifade etme yeteneğinize bağlı olarak bunlar gelecekler ve ifade ettiğiniz şeyin başlıkta var, tamam, title'da var, H1 etiketi var, evet tamam. Peki açıklamada geçiyor mu? Açıklamada da geçiyor, tamam. Bunların hepsini puanlayarak diyecek ki evet bu sayfada peynir satılıyor. Burada güncel bilgileri verirken özellikle buna değinmek istedim. Çünkü halen bazı yanlışlar yapıyor. Ya bazı örnekler görüyorum artık böyle aklım duruyor yani. Adam orada sattığı ürünü toplamda sayfada yani 3000'e yakın ürünü var. Sayfada kendi isminden dahi 5-6 defa bahsetmiş sadece. Ya sen müşterine benim ismimi gir Google'da bulursun dediğinde dahi eğer senin ismini girdiğinde eğer senin ilk sıralarda senin sayfan çıkmıyorsa burada bir sıkıntı vardır arkadaşlar.
Misal veriyorum. Millennium Hırdavat. Millennium Hırdavat kelimesi, yani millenniumhırdavat.com diye düşünüyorum. Böyle bir sayfa var mı yok mu bilmiyorum bu arada. Millennium Hırdavat kelimesi içerisinde eğer siz bu web sayfasında kendi sayfanın içerisinde 3000 kalem ürün varsa, atıyorum 400-500 tane de kategori varsa, bir 100 tane de marka varsa eder sana ortalama işte 4000 adet sayfa demek. 4000 adet sayfanın %25'i kaç eder arkadaşlar? Ortalama 1000. Siz oradan 20 defa Millennium Hırdavat diye bahsederseniz elbette çıkmaz. 1000 defa o anahtar kelimeyi geçirmeniz lazım oralardan. Buradaki eğitimleri evet ücretli eğitim olarak verenler çok fazla var SEO eğitimini, ama ben hepsini size ücretsiz vereceğim. Çünkü piyasada şu an kendini SEO uzmanı diye tanıtan maalesef ki sadece para avcısı olan yüzlerce belki de binlerce arkadaş var. Oradan ekmek çıkartmaya çalışıyor. Arkadaşlar emin olun yapabilirsiniz. Sadece kendinize güvenin, web sayfanıza güvenin, altyapınıza güvenin. Gerisi her türlü gelecektir. Gelmiyorsa daha profesyonel ekiplerle çalışmayı asla ve asla bırakmayın. Herkese iyi günler diliyorum.